Arkadaşlar. Bugün birlikte Lego Marvel çekeceğiz. Yeni bir kanal, abone olmanızı bekliyoruz. Abone olun, beğenin. Lütfen. Evet, şimdi başlayalım oyuna. İlk bölümden başlıyorum.
Whoa! So that's what that button does.
Evet, ilk şunları bir kıralım.
The ability to fly is something that might come in handy here.
Hulk'ı alabiliriz arkadaşlar. Birden fazla karakter var. İstediğimiz kadar alabiliyoruz.
Station.
Evet. Aa, kum adamın adamları geldi. İndiriyoruz hemen. Arkadaşlar, başka oyunlar da çekeceğiz.
Some explosive that Silver Lake house.
Sadece bir oyun değil.
Just as well I charged my batteries this morning. It'll be a long day.
Şimdi Hulk'u alalım. Arkadaşlar oyunun grafikleri güzel. Oynamanızı tavsiye ediyorum size. Şu an bunun serisi var aslında, Lego Marvel bir, Lego Marvel iki. Ama şu an ben Lego Marvel bir oynuyorum. İleride P E S iki bin on üç gelebilir arkadaşlar. Prototip gelebilir. Homefront gelebilir. C S G O var, gelebilir.
Nothing else around for me to throw?
Sizden desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi oyunumuza dönelim. Hadi bakalım, atalım şunu.
Looks like you'll have to get past Abomination to get inside. Threw that car like it was some kind of toy. Big guy, you better handle this.
Arkadaşlar oyun, oyun mouse'la oynanmıyor. Sadece klavyeyle oynanıyor. O yüzden alışmak biraz zor olacak. Şunu alalım. Evet. Evet, şimdi bu bunu kapışacağız. Evet. Ne çıkartıyorsun lan sen öyle ağzından? Yedim oğlum şimdi seni. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan lan lan. Uf, ne yapıyorsun sen be? Ne yapıyorsun? Vur lan, indir lan onu. Vur lan, vur vur vur. Arkadaşlar gerçekten çok zor kontroller. Üf be. Ne yaptın be kral? Gördüğünüz gibi patatesi çevirdik adamı.
Burası da neresi böyle? Evet ha, evet kum adam. Ne yapıyorsun lan sen öyle?
Give you a hand.
Yok artık.
There's sand everywhere.
Arkadaşlar böyle bir yer görürseniz buradan kaydetme var. Buraya kaydedebilirsiniz. Eğer ki yanarsanız tekrardan buradan başlayabiliyorsunuz. Yani en baştan başlamamıza gerek kalmıyor. Şöyle. Şunu atabiliyor muyuz şuraya? O evet. Birini indirdik.
I already won, hands down.
Şimdi bir tane daha var. Şöyle basalım. Alalım şunu. Yolla. O da mı gidiyor? Evet o da. Oo, of. Arkadaşlar Hulk'a yakıştıramadım bunu. Al bunu. Geber lan. Geber. Geber lan. Bu ne lan böyle?
We have an unscheduled arrival in the main terminal.
Aa, yirmi iki tane bu adamları öldüreceğiz. Kolaymış. Al zaten bir tane vurunca üç tane birden ölüyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Biraz da Iron Man'le savaşalım ya. üç tane kaldı. Bu Iron Man için, bu da benim için. Alan, alan, alan. Evet, gitti.
Looks like the writing's on the wall for you guys.
Ne yapıyor? Ne oluyor be? Adam her yerden bir şey çıkartıyor. Böyle bir şey yok ya. Evet.
You're found.
Iron Man indiriyor hemen.
Huh. At least I know a good spot for beach volleyball next week.
Burası nere böyle? Arkadaşlar burada eğer geçemiyorsanız buraya böyle çıkıyoruz. Böyle yapmıyoruz tabii ki. Böyle vurduğumuzda oluyor zaten. K'ye basarak yapabiliyoruz. Oyunu oynayın, çok güzel.
Evet, şuna binelim. Hop. Evet. Sulama. Evet. Sıradaki iş Hulk'ın. Bir yumrukla işi bitiriyor. Gel bakalım buraya. Sandman.
Looks like I'm king of the castle, Super Zeros. Good luck getting past this. There's something you don't see every day. A large building I don't own.
Arkadaşlar önceden dediğim gibi oyunda bir sürü karakter var. Bunu ileriki bölümlerde göstereceğim size. İzle, izleyin. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Görürsünüz. Hulk gel buraya. Şunu alalım şöyle lan. Evet. Şuraya atalım hemen ve kırılır. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Evet. Kum adam sinirlendi. Vay. Yok artık.
Taking the subway down to Get some.
Vay Spidey. Seni de mi görecektik? Spidey. Gelin lan buraya.
Thanks for swinging by, Spider-Man. You Avenger guys are really great at making a mess.
Eyvallah kardeşim.
Hey, I just replaced that. I always knew you had little flies around your neck, Hope. But then it's taking me a little too far.
Evet, aramıza Spidey de katıldı.
You gotta shut off the power.
Böyle uçuyor.
After all these cells I get in my own way. Spider sense is tingling.
Evet, Spider'ın sentez algısı var. Evet, burada tırmanıyor. Hop. Hmm.
You should be able to pull handles like.
Tamam, anladık. Şöyle inelim aşağı. Hemen kuralım şurayı. Evet, Hulk'ı çağırıyoruz hemen. Neredesin lan Hulk? Hulk gel buraya.
Oo. Boom. Lan yavaşla atla lan, da kırılmazsın. Bu ne lan böyle? Gel buraya Aydır. Aydır ben. Şöyle girelim hemen. Yuh. Ne yaptın, ne yaptın?
Spider sense is tingling.
Ne Spider Sense etmiş. Bas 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 bas.
Spider sense? What is it?
Ve bunu da indirdik mi? Tamamdır. Şimdi gidelim. Of of, bu ne lan böyle? Tamam abi, tamam abi, saygılar. Tamam tamam tamam. Neden böyle bir şey yaptın şimdi? İlla seni öldürek mi?
This guy doesn't give up. Let's find a way to take this thing down.
Şöyle tırmanalım. Hulk. Evet arkadaşlar. Hulk'ı U'ya basılı tutunca, yani ben de size hangi tuş olduğunu bilmiyorum. Ben de U'ya basılı tutunca
Hulk, remember, you can transform back to normal if you calm down.
küçük haline geri dönüyor. İnsan haline. Öyle de böyle tırmanabiliriz. Ondan sonra bir daha böyle yapınca, U'ya basılı tutunca Hulk'a bir daha dönüşür. Buradan K'ye basalım. Atla Spidey. Oh. Seni sulayayım mı? Ha? Ha? Sulayayım mı? İki aydır banyo yapmıyorsun ha. Ayıpsın. Hadi artık hadi. Hadi be hadi. Oh sonunda. Oo. Geberiyordun lan Spidey. Evet, Hulk'un yeri. Neredesin Hulk? Hulk. Sana ihtiyacımız var. Çabuk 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 çabuk. Be. Be sinirlendirdik gene kral. Öldü mü lan yoksa? Ne oluyor lan? Gene canlanıyor. Oha. Yuh artık.
Ne yaptın? Ne yaptın?
These guys' attacks are so fast.
Yavaş, tamam tamam sakin. Bu ne lan?
Quicksand, I've definitely got a sinking feeling right now.
Hulk gel lan buraya. Hop. Sö. Adama bak ya. Ayı. Hemen. Hulk bir daha gel buraya. Gel buraya. Allah sana. Ne oldu lan? Öldün mü? Ah kalbim. Ve bir vuruş. Vur lan kafasına. Vur lan. Lan ne oluyor buna lan? Ölmüyor gitti ya. Ayı ayı. Çüş yuh. Kaçın lan kaçın. Aa, örümcek adamın yeri gördüm gördüm gördüm. Yavaş tamam tamam ne istiyorsan vereceğim. Hop. Gel lan buraya gel gel gel. Yap, sen mi yapabiliyorsun? Bravo. Tamam burası. Burayı da Iron Man'le kıralım hemen. Neredesin lan neredesin? Hah burada. Hemen hop. Sen sen de. Geber artık. Ne yaptık yani neden yaptık? Spider-Man, Spider, Spider.
Spiders.
Hadi çabuk ol, çabuk ol. Oo. Ve öldü. Yeter artık, suladık adamı. Yakında çiçek açacak. Geber artık. Ve son vuruşu gene Hulk yapıyor. Hadi lan. Ve gelişine şöyle. Ya Hulk. Sö. Evet. Kafa gitti. Daha ayağa kalkamaz o. Yuh. Vur lan. Vur lan. Yıktın ortalığı. Yıktın. Sakin. Evet. Yallah. Hadi bak.
Secure that cosmic brick, Hulk.
Ve Nick Fury.
Get to the Fantastic Four's lab for analysis. Yes, sir.
Al lan bana. Tutmayı bile bilmiyor.
Can you help with some of this debris?
Sakin sakin sakin.
You're calling those cosmic bricks? They came from the skyscraper you I figured it'd be different the job of finding out why everyone seems to want it.
Patron. Vay Hulk temizliğe başlamışsın. Seni de mi böyle görecektik be?
Thanks for your help, Spider-Man. There's always a person this operation for a hero like you.
Ay.
Like I have time for that.
I've got a trigonometry exam tomorrow, but my aunt needs me to pick up a dozen eggs, and I'm drowning in eggs.
Oo, Hulk sinirlendi gene. Sakin ol şampiyon.
So who's behind all this? What exactly are they up to? And will it cut into my tax return? I don't know. I wish I knew, and yeah, Tony, get back to Stark Tower and try to get me some eggs.
Şüş be. Evet arkadaşlar, ilk bölümün sonuna geldik. Gerçekten çok eğlenceliydi. Bir gebermedi gitti adam. Ama en sonunda tabii ki de öldü. E, Hulk'ı kazandık. Başka? Spider. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz soru işaretleri olan her yer dolması lazım. Evet, aşağıda da bir sürü adam var. Onlar açık büyük ihtimalle. Evet. Kaç para verirsin bize? Evet arkadaşlar, bu paraları toplayıp yani kilitli adamları açabiliyoruz. Ama gerçi adamlar çok pahalılar. yüz yüz elli bine adamlar var arkadaşlar. Çok zor. Evet, devam edelim. Ve arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz.
Cosmic freaks I can get my hands on.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.